Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizinle enli ahşap bilezik kasasını seramik hamuruyla nasıl kaplayacağımızı paylaşacağım. Kasamızı kaplamaya başlayalım. Bunun için hamurumuzu açtım. yirmi beş santim uzunluğunda dört santim eninde böyle düz bir parça çıkardım. Şimdi kasamızın etrafını tutkallıyoruz. Ve her yerine tutkalımızı sürüyoruz. Şöyle bir tur daha sürelim. Her tarafını tutkalladık. Hamurumuzu alıyoruz. Şöyle ortalayarak kasanın üstüne hafifçe bırakıyoruz. Şimdi yavaş yavaş döndürüyoruz. İki ucun elimizde birleşmesini sağlıyoruz. Şimdi şöyle baş parmaklarımıza yan taraflardan şöyle gerdirerek hamurun kasaya yapışmasını sağlıyoruz. Bu işlemi yaparken yavaş hareket etmeliyiz. Sonra maket bıçağımızı alıyoruz. Her defasında bıçağı böyle kendimize çeke çeke kenardaki fazlalığı temizliyoruz. Mümkün olduğunca dış yüzeye elimizi sürmemeye çalışıyoruz. Hamurumuz çok yumuşak olduğu için en küçük bir darbe orada iz oluşturuyor. Bu şekilde bir kenarını temizledik. Diğer kenarı da aynı işlemi uyguluyoruz ve sonra kuruması için bekliyoruz. Kasamızın dış yüzeyi kurudu. Şimdi iç yüzeyini kaplayalım. Bunun için hamurumuzu açtım. yirmi beş santim uzunluğunda dört santim eninde bir parça çıkardım. Önce kasamızı tutkallayalım. Böyle her yerine güzelce tutkallıyoruz.
Bir tur daha sürelim. Evet, her yerine tutkalı sürdük. Şimdi açtığımız parçayı yavaşça merdaneye saralım. Çok bastırmıyoruz. Şöyle sardım. Kasamızı tam ortalıyoruz. Bir taraftan yapıştırıp diğer taraftan yavaşça açıyoruz. Merdaneyi çıkarttım. Şöyle hamurları yavaşça dışa doğru çekiyorum. Şimdi fazlalık olan hamurumuzu keselim. İki ucun birleşim yerimden maket bıçağıyla kestim. Fazla hamuru aldım. Elimle ek yerinin kaynaşmasını sağlıyorum. Şimdi iki taraftan hamuru dışa doğru hafifçe gerdiriyorum. Fazlalık olan hamurumuzu maket bıçağıyla alıyoruz. Diğer tarafı da böyle temizliyoruz. Kuruması için bekliyoruz. İlk yüzeyimiz de kurudu. Şimdi kenar burgusunu yapalım. Şerit tabancasından çıkarttım. İki kat yapıp vurdum. Şimdi tutkalımı sürelim. Tutkalımı sürdük. Önceki ek yerinden başlayalım. Bir taraftan vurup bir taraftan tutkala yapıştırıyoruz.
Tam ek yerinden kestim. Üzerine kadar getirdim. Parmaklarımla şu iki ucu birleştiriyorum. Şöyle biraz bastırıyoruz. Hemen içindeki burguyu da yerleştirelim. Şöyle hafifçe tutkalımızı sürüyoruz. Hazır. Ek yerine getirdim yine. Bir taraftan vurup bir taraftan yapıştırıyorum. Fazlalığını aldım. Şöyle elimle iki ucu birleştirdim. Şöyle yavaşça iki burguyu birbirine yapıştırıyorum. Şöyle elimle. Evet, tek kenarımız hazır. Diğer kenarımızı da bu şekilde yapıyoruz. Önce bu iyice kurusun diye bekliyoruz. Bileziğimizin kaplaması tamamen bitti, kurudu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle.